Günaydın herkese. Pazartesi gününden selamlar arkadaşlar. Kahvaltımızı yaptık. Şöyle keyif çayımı da aldım. Bugün Müge'de D N A testi sonucu var. Bakalım hangisi kızı çıkacak, izleyenler bilirler.
Bir aile daha kazandım diyebiliriz.
İnşallah bir tanesi kızı çıkar bakalım. Ay kapalı olan çıktı kızları. Ay çok heyecanlandım. Ay bu kızı çıktı. Ay çok heyecanlandım. Benziyordu zaten. Ay otuz altı sene sonra. Ay çok fena oldu. Vallahi Müge Anlı beni sabah sabah ağlattı. Ondan sonra iki bardak daha çay içtim. Mutfağı toparladım. Çamaşırları yatağın üstüne bıraktım. Onları gelince katlayacağım. Şimdi okul saati geldi. Saat bir yirmi geçiyor. Okula gidiyoruz arkadaşlar. Beslenmemizi falan her şeyi hazırladım. Hava kapalı gibi, sanki böyle her an yağacak gibi. Arkadaşla spora gideceğiz. Ee, önce bir Duru'yu halledeyim. Ondan sonra da arkadaşla buluşacağız bakalım. Hadi bakalım Duru'cuğuma iyi dersler. Vallahi yağmur yağacak gibi Duru. Gördün mü? Nasıl esiyor. Bugün sonbahar etkinliği yapacakmışlar. Sonbahara merhaba. O yüzden sarı giyinin dedi öğretmen. Sarı tişört giydirdim içine. Yedek kıyafet de koydum zaten. Evet, Duru'cuğu bıraktık. Spora geldik bakalım. Evet canlarım. Elif kardeşiniz sonunda başlayabildi. Bir yirmi dakika yürüyeceğiz bakalım. Ondan sonra devam. Evet, yirmi dakika koşu bandında yaptık. Şimdi step'e geçtik arkadaşlar. Bunda da bir on beş dakika mı dedi bunda? on iki dakika step yapacağız. Hadi bakalım bacaklar çalışsın. Evet canlarım, terlemeye başladık. Ufaktan ufaktan. Hatta bayağı bir. İlk gün böyle biraz tabii zorlayacak. Yürüyüş bandından inerken başımız döndü hatta birazcık. <laughs> yirmi dakika yürüdük ama unutmuşuz bayağıdır yapmayınca. Öyle devam şimdi. Belli oluyor mu terlerim? Hadi bakalım bu bacaklar eriyecek. Canlarım, kardeşiniz ilk günü tamamladı. Tabii biraz yorulduk. Biraz değil, bayağı bir zorlandık. Ee, hamlaşmışız yapmaya yapmaya. Şimdi eve gidiyorum. Yemek yapılacak. Azra da şimdi gelmiş okuldan. Ona biliyorsunuz anahtar çektirmiştim. Ee, anne geldim ben eve dedi. Aradı beni. Ben de gidiyorum. Yemek yapılacak.
Duru'nun çıkmasına bir buçuk saat kaldı. Hallederim ya, bakalım. Saat dört buçuğa geldi. Elif ne yapar? Hemen yemek işine girdim arkadaşlar. Yeşil mercimek koydum. Bir de soslu makarna yapayım. Tabii ki bir yorgunluk kahvesi. Şurada birazcık oturayım. Azıcık dinleneyim arkadaşlar. Vallahi yorulmuşuz. Yağmur geliyor bu arada bakın. Yağmur atmış. Bulutlar kapattı. Evet canlarım, yemek işini hallettim. Sadece ne yapacağım biliyor musunuz? Fritözde kabak soteleyeceğim. Üzerine sarımsaklı yoğurt. Bir tek onu ekleyeceğim ama Rıza da işten gelsin. Hemen makineye veririm kabakla havucu. Şöyle tereyağlı salçalı soslu makarna. Çocukların en sevdiği. Şurada da mis gibi yeşil mercimeğimiz. Maydanoz doğruyorum ben. Çünkü çok yakıştırıyorum buna. Bu yemeğe çok güzel oluyor. Azra da çok seviyor bunu. Şöyle bakın. Koyulaşınca da biraz su ekleyip işte kaynatıyorum. Kaynar su ekleyip. Gerçi böyle taneli de seviyorlar. Güzel oluyor. Bugün de böyle olsun yani. Aklıma bunlar geldi direkt gelince. Bu akşam da şey yaparım olmadı. Nohut ıslatırım ya da kuru fasulye ıslatırım. Yarına da öyle bir şeyler yaparız. Dediğim gibi kabak soteleyeceğim havuçla karışık. Üzerine sarımsaklı yoğurt. Bizlere afiyet olsun. Annesinin gülü nasıl acaba? Durucuğum. <laughs> Doğru eve gitmek istiyorsun. Ay vallahi koşturmalı bir gündü. Yoruldum gerçekten. Gel basma anneciğim, dur. Hadi bakalım gel. Evet, Çep ailesinin evinde bir akşam yemeği sonrası her yer karışık. Evet arkadaşlar, makinem full dolu. E, spora giderken çalıştırmıştım. Tabii gelince boşaltmadım onu, ben hemen yemeğe girdim. Şimdi içinden de biraz kullandık açıkçası. Tabak falan kullandık, kaşık kullandık. Şimdi kalanları bir yerleştirelim. Yenilere yer açılsın. Vallahi bitmiyor. Evin işi gücü bitmiyor canlar. Burayı da toplayayım da çayı bir sekize doğru demlerim, akşam çayını. Yorulmuşum aslında şu an, deli gibi çay içesim var ama biraz daha bekleyeyim. Şöyle bir saat sonra falan demleyeyim. Yoksa çaysız asla biliyorsunuz.
Evet, mutfak mesaimiz şimdilik bitti arkadaşlar. Çay faslında görüşürüz. Ee, çay bardakları çıkar bir tek herhalde diye tahmin ediyorum. Tertemiz bir tezgah. İnşallah sabaha böyle kalır bakalım. Günaydın, tünaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Videoya salı günü devam ediyorum. Ee, saat on iki buçuğa geldi, okul vakti geliyor. Patates kızartacağım şimdi Duru'nun beslenmesine. Bugün patates var. Meyve suyu var, bir de meyve var. Onun için geldim tekrar mutfağa. Kahvaltımızı yaptık. Biraz Müge'yi izledim. Sonra kızların odasını toparla, aşırı dağınıktı. Yatak, yorgan, gardırobun içi görmeniz lazımdı ama görmemeniz daha iyi oldu. Neyse, ben bile görünce sinirlendim. Oraları bir hallettim. Yatak odasını topladım. Camları açmıştım, camları kapattım şimdi. Böyle yani. Bugün kahvaltıda yumurta haşlamıştım, onu diyeceğim size. Yumurtalar bir çatladı bir patladı, anlatamam size. Ben de Instagram'a story attım. Dedim var mı önerisi olan? Ben normalde tuz atıyorum e, suyuna. Kürdan yazmış herkes. Sizin de aklınızda olsun. İçine kürdan at abla diye yazanlar oldu. E, bir de sirke damlatın yazanlar var. Suyuna sirke damlatın diye. İkisini de denemek lazım. Biz çünkü kışın Duru'yla çok yumurta yiyoruz. Ben protein alayım diye yiyorum. Ee, o zaten haşlamayı seviyor. Bebekliğinden beri sever. O ek gıdaya geçtiği dönemden beri haşlama yumurtayı çok seviyor. Azra hiç yemez. Tadını unutmuştur belki de. Neyse, sizin de aklınızda olsun. Kürdan atacağım yarın eğer haşlarsam. Ee, şimdi Instagram'dan mesajlara bakıyordum da bir sürü okudum. Aklımda kalmışken size de söyleyeyim dedim. Şimdi ne yapalım? Beslenmeyi hazırlayalım. Ee, okula gidelim. Ondan sonra yine spora gideceğim. Ha bir de bugün bir uyandım, bir uyandım. Her yerim et kesiği olmuş. Karnımın içi, kollarım, ağırlık falan da çalıştık ya. Şu bacaklarım. Ay ilk günden sonra ertesi gün böyle oluyor. Yani neyse, şuraları bir toplayalım değil mi Duru? Patates kızartması var Duru, beslenme. Kantinden meyve suyu alalım Duru. O yüzden buradan girelim. Seni gidi minnoş. Seni gidi minnoş. Gel. Evet canlarım, spor öncesi spor bizimki. Vallahi bayır yukarı çıkıyoruz. Zonguldak'ın bayırları, merdivenleri bitmez. Böyle bir tane bayırımız var. Neyse, ısınmış oluyoruz en azından. Evet, bugün de bitirdik canlar. Vallahi şunu da yaptık. Yürüyüş bandı yaptık. Şurada ağırlık çalıştık. Esnedik, mesnedik derken bittik yani. Gidiyoruz. Arkadaşlar salondan çıktık. Hadi dedim ben de bir Nescafe içelim dedim. Onunla birlikte kahve içtik. O evine gitti. Ben de şimdi paşalara çıkıyorum. Ee, kıyma çektireyim. Köfte patates yapayım. <laughs> Bu yemeklerde her gün bir sıkıntı. Ee, dünden birazcık makarna var ama yetmez. Yeşil mercimeği bitirdiler.
Böyle bir tabak kadar kalmıştı. Azra'ya ısıttım şimdi. Azra yemek yiyor, okuldan geldi. O yüzden köfte, patates, az da pilav yapayım. Yani Elif'e durmak yok, görüyorsunuz. Narlar ne güzel duruyor. on beş doksan. Bakın cennet hurması. Ama buradan bir şey almayacağım. Yarın pazara giderim. O yüzden buradan almam. Fasulyeler ne kadar büyük. Kıyma çektirdik. Şuradan alacağım bir şey var mı? Şehriye alacağım. Tel şehriye ile arpa şehriyem yok da şu ballara baktım. Bin boğa balı altmış üç lira diyor. Bizim çiçek balımız bitti. Bu da güzel oluyor bu marka. Şu reçeller ne kadarmış? otuz dört doksan. Şurada sütüm var mıydı? Sütüm vardı herhalde. Buradan alacağım bir şey de yok. Geldim eve. Çok bir şey almadım valla. Şöyle şehriyelerim bitmişti. Ben genelde Filiz ya da Ankara alıyorum. Çünkü Şok'unki, yüz birinki falan onlar hamur oluyor arkadaşlar. Dağılıyorlar. Ama şunlara hiçbir şey olmuyor. İkisi de bitmişti. Meşhur Kenton kakao kutu içinde. Bunu çok seviyorum biliyorsunuz. Bir tane ondan aldım. Yarım kilo kıyma çektirdim. Ne kadar olmuş? Epeydir almadım. Kurban bayramından beri kendi kıymalarımı kullanıyordum. yetmiş iki lira tutmuş. yüz kırk iki doksan olmuş vallahi kilosu. Kurbandan kalma kıymalarım vardı. Uzun bir süre onları kullandım. Ama artık bir iki tane kaldı herhalde. O da şey yemeklik top top, top ayırmıştım. Şöyle iki tane de meyve suyu aldım Durucuğuma. Orada da bir iki tane çikolata var. Hemen köfteyi yoğuralım. Şurada bayat ekmeğim olacaktı. Ekmek çekeyim rondoda. İkisi de bitmiş vallahi gerçekten. Bu buna tam geliyor. Şunu da dolduralım. Bu da buna tam geldi. Hemen köfte malzemelerini ayarladım. Ekmeği çektim rondoda. Soğan çektim, sarımsak rendeledim, maydanoz kıydım, bir yumurta. Yağını, karabiber, pul biber, tuzunu koydum, kimyon koydum. Bir de çok az karbonat koydum arkadaşlar. Tam bir anne köftesi tarifi. Yarım kilodan da bayağı çıkıyor zaten.
Şimdi ne yapacağım? Eldiven geçireyim. Güzel bunu yoğurayım bakalım. Bir yandan da pilavı koyayım. Duru'nun çıkış saati geliyor. Hep böyle var ya, maratonda gibiyim gerçekten. Köftemi çoktan şekil vermeye başladım. Yoğurmuştum. Şöyle elimi yağlıyorum. Bir yandan da radyo şeyi açtım. Radyo Turkuaz Hop Dedik Ayhan'ı açtım. Onu çok seviyorum. Eğlenceli oluyor. Akşam saatlerinde.
Çok ama çok özel bir isimdi hakikaten mesleğimiz adına. Hani yetmişler seksenler ve doksanlar deyince kimimizin aklına bir dizi, kimimizin aklına bir Yeşilçam filmi, kimimizin aklına bir şarkı gelebilir ya.
Köftemizin kıvamı çok güzel olmuş.
Benim de aklıma o gelecek. Eurovision şarkı yarışması ve Bülent Özveren. Allah rahmet eylesin. Kendisi Eylül ayında da
Hemen şöyle pilavımı da koyayım. Ee, bu da pişsin. Vallahi canım böyle şey çekti. Tereyağlı bulgur pilavı. O yüzden bol şehriyeli yapıyorum. Pirinç pilavı yapmayacağım. Daha geçen akşam yedik onu çünkü. Bulgur yapacağım arkadaşlar. Tereyağımı da koydum. Bunu böyle sade denemediyseniz bu şekilde yapın. Domatesliden de güzel oluyor. Yani domateslinin de yeri ayrı ama salçalı domateslinin bunun yeri de ayrı arkadaşlar. Altını da şöyle altıya kadar getirelim. Kısıkta pişsin bakalım. Elif'in akşam menüsü hazır arkadaşlar. Köftemiz de gayet güzel görünüyor. Maydanozu çok fazla katmadım. Burada da mis gibi tereyağlı pilavımız. Dediğim gibi bu çok lezzetli oluyor. Denemediyseniz mutlaka deneyin. Şehriyesi bol, harika oluyor. Yanına da ya ayran, ya cacık, ya salata, artık bir şeyler eklersiniz. Hadi bakalım, bugün menümüz buydu. Patates kızartır mıyım bilmiyorum. Bir soracağım. Çünkü çok sık yaptık ya, patatesten de bıktılar artık. Sadece köfteyi kızartıp yanına salata ekleyebilirim. Bugün de böyle olsun. Ben şimdi ışık hızıyla okula geçiyorum. Saat beşi yirmi geçiyor. Durucuğumu alıp geleyim bakalım. Eve geldik canlarım. Köftelerimi böyle koydum. Ee, parçalar makineden çıktı. Yeni yıkamıştım bunları. Şöyle salata yaptım vallahi mis gibi. Şimdi ne yapalım? on iki dakikada mis gibi köftelerimizi yapalım. Altına biraz su koyuyorum. Şu haznesi var ya, fritözü olanlar aklınızda olsun. E, duman olmuyor. Çok azıcık su damlattım dibine.
O zaman duman yapmıyor. Bazen çünkü yapıyor, böyle duman yapıyor. Aklınızda olsun sizin de. Evet, köftelerimize bakalım. Gayet güzel görünüyor. En son kendime hazırladım şöyle bir tabak, nasıl güzel görünüyor bakın. üç kaşık da pilav koydum. Köfte iki tane daha var, yerlerse harika görünüyor köftemiz. Hadi bizlere afiyet olsun bakalım. Evet, saatler dokuza geldi. Yine bir dizi akşamı. Bu akşam Cezayir var arkadaşlar. Yerimizi aldık tabii ki. Ay bir de bana bakın. Kınalı yapınacak. Fatma Gül'ün suçu ne de olabilir? Vallahi Fatma Gül'ün suçu neye daha çok benzedim herhalde kız. Saçlarımı dedim ıslakken öreyim. Sabah dedim şöyle kıvır kıvır olsun. İki yandan ayırdım. Ana bir baktım kınalı yapınacak. Ondan sonra dedim Elif yeni tarzın bu. <laughs> Yakıştı mı? Güzel oldu değil mi? Tam ortadan ayrılmıyor ya benim saçım. Şurası bir tuhaf oldu. Normalde de şurada gül olduğu için yandan ayırıyorum ama. Aa vallahi Fatma Gül'ün suçu ne oldum ha. Her neyse, onları da saygıyla andık. Şimdi dizi keyfi. Yemekten sonra bulaşıkları falan hallettim. Ocağı cifle, tencereleri boşalt. O fritözün bütün parçalarını yıkadım. Ondan sonra dedim bir duş alayım. Ee, vallahi hep bir koşturmaca dünden beri. Neyse, öyle bir işim kalmadı yani. Birazdan çay yaparım. Ee, oturdum. Biraz böyle video editledim. Şimdi dedim veda edeyim arkadaşlarıma. Saçlarımı kurutacaktım. Vallahi üşendim. Çünkü yarım saatten fazla havluyla oturdum. Havluyu çıkarınca da baktım biraz kurumuş. Neyse dedim öreyim, sabaha kıvır kıvır e, kalkarım dedim. Böyle arkadaşlar, kendinize iyi bakın. İki günlük bir videoydu. Ee, hoşça kalın. Yarın kısmetse görüşürüz bakalım. Öpüyoruz hepinizi. Kınalı Yapıncak ve Duru'dan selamlar, sevgiler. Değil mi Duru?